İnandığı kutsal değerler için fedakarlık yapmak gerektiğinde bir adım öne çıkmayan insanlar tarafından şahsıma bakarlarsa ben de görebilecekleri suç örgütü lideri yaftası, mafya yaftası, kontrgerilla yaftası. Bu insanlar yani inandığı kutsal değerler için, sevdikleri için bedel ödeme vakti geldiğinde o bedel ödemekten uzak duran insanlar bende baktıklarında bunu görürler. Ancak dava adamları, inandığı kutsal değerler için bedel ödemeyi şeref kabul edenler, sevdikleri için bedel ödemeyi şeref kabul edenler, bedel ödeme vakti geldiği zaman bir adım öne çıkmayı bilenler, bana baktıkları zaman bir dost göreceklerdir, bir abi göreceklerdir, bir kardeş göreceklerdir, bir dava adamı göreceklerdir.
Evet.